Merhabalar, serimizin ikinci videosuyla devam ediyoruz. Çok hızlı bir şekilde videoya giriş yapıyorum. Bir önceki videomuzda neler yapmıştık? Dropshipping nedir ve dropshipping nasıl yapılır üzerine konuşmuştuk. Bu videoda sizlere tam olarak nelerden söz edeceğim. Karlı ürünleri nasıl bulup listelediğimizi, pazar yerlerinde bu ürünlerin varlığını nasıl kontrol etmemiz gerektiğini, bunlar üzerine konuşacağız. AliExpress tarafında ürünü nasıl buluyoruz ve Türkiye teslimat koşulları ile ilgili bütün detaylarına bakacağız. Break Even Point noktasından konuşacağız. Alan adımızı nasıl tescil edebiliriz? Bunlarla ilgili inceliklerden söz edeceğim size ve hızlı bir şekilde ticaret mağazamızı nasıl kurabiliriz? Bunlar üzerine söz edeceğiz. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Çünkü burada yapmamız gereken işleri uygulamalı bir şekilde size göstereceğimden daha önceki seriden hatırlıyorsanız söylemiştim. Yeni takip edenler için en azından bu bilgi güncellenmiş olsun. Biz burada ne yapıyoruz? E-ticareti, dropshipping'i nasıl sıfırdan uygulamalı bir şekilde yapabilirsiniz? Bunların hepsini sizlere gösteriyorum ve çok fazla detaya girmeden en önemli, çarpıcı bir şekilde kendim bu işi yaparken neleri uyguluyorum ve bunlarla ilgili nelere dikkat ediyorum, size bunlara en hızlı bir şekilde ve en kısa sürede göstermeye çalışıyorum. Şimdi seçmiş olduğumuz ürünü daha önceki videodan hatırlıyorsanız Winning Hunter üzerinden bulmuştuk. Winning Hunter tam olarak ne işe yarıyordu? Bizim dropshipping yapmak için ürünlerimizi bulmak istediğimiz bir tool'du. Bununla ilgili daha fazla bilgiyi bir önceki videoda zaten verdik. Ben şimdi ürünü buldum ve bu bulmuş olduğumuz ürünün detayları üzerine biraz konuşalım. Ürünümüz tam olarak şu. E, Apple CarPlay veya Android CarPlay. Şimdi bu ürün görmüş olduğunuz gibi rakamlarıyla birlikte günde ne kadar sipariş alıyor? yetmiş yedi, altmış sekiz ortalama altmış ile yetmiş arasında günlük sipariş alıyor. Bu çok iyi bir rakam. Şimdi aktif olarak yani sadece bir ay içerisinde üç yüz yirmi yedi bin dolarlık satış yapmış ve bunu canlı olarak görüntüleyebiliyoruz. Alt tarafta yine hangi ürünleri siteden sipariş geçilmiş bunların detaylarını da görebiliyoruz. Web sitesinde birden farklı ürün var ama bizim girmek istediğimiz ürünün siparişlerini burada görebiliyoruz. Bakın Mini Wireless CarPlay'den altmış dokuz bin dolarlık AdSense'i de varmış. Yani reklam tarafında da reklam verilmiş. Şimdi biz bu ürüne gireceğiz. Tabii bu ürüne girerken önemli olarak bakmamız gereken metrikler var. Bunlara bakmamız gerekiyor. Buradaki tabii ki bakacağımız ilk baştaki olay ne? Bu ürünün biz Türkiye pazarında satmak istiyoruz. Türkiye pazarındaki konumu ne? Bunu bilmemiz gerekiyor. Tabii bunun öncesinde bence ürünün ne olduğunu ve nasıl bir problemi çözdüğüne de hakim olmamız gerekiyor. Bu ürün CarPlay ürünü dediğimiz şey Arabadayken işte müzik dinlemek, yön bulmak ve telefonla konuşmak gibi problemlerimizi çözüyor. Her arabanın içerisinde bir L C D ekran var. Daha sonra araçta bu CarPlay özelliğini Bluetooth bağlantısıyla kablosuz bir şekilde kurabiliyorsunuz. Hangi ürüne girecek olacaksanız girin, o ürünün ne işe yaradığını ve nasıl bir problemi çözdüğünü anladığınızdan emin olmanız gerekiyor. Bakın burası çok önemli bir şey. Bunun için kısa bir videoya birlikte göz atalım. Yani siz de o ürünün ne işe yaradığını anlamak istiyorsanız o ürünle ilgili hızlı bir şekilde gidip YouTube tarafında tarayın ve ürünü anladığınızdan emin olun. Çünkü ürünü anlamazsanız yani o bazı bazı ürünlerin e, upgrade'leri olur. Yani bazı ürünler piyasada satılırken onun bir üst versiyonu çıkar ve o piyasaya hızlı bir şekilde yedirildiğinde inanılmaz karlı bir ürüne dönüşür. Bu da böyle bir ürün gibi gözüküyor. Şimdi hızlıca ürünün ne işe yaradığını görüntüleyelim. Ondan sonra devam edelim.
Adı CarPlay olacak. Eğer iPhone'unuz varsa, arabanızda CarPlay'i destekliyorsa gerçekten hayatınız çok fazla kolaylaşıyor. Nasıl kolaylaşıyor? Arabadayken müzik dinlemek istiyoruz. Arabadayken yönümüzü bulmak istiyoruz. Arabadayken telefonla konuşmak istiyoruz. Ancak bunun belli başlı zahmetleri var. Müzik dinlemek için arabaya Bluetooth ya da kabloyla bağlanmanız gerekiyor ki kabloyla bağlanma kısmı en kötüsü. Yönünüzü bulmak isterseniz telefonu kenara koyuyorsunuz, o minicik ekrandan haritaları bulmaya çalışıyorsunuz gibi zorluklar var. Ya da telefonla konuşmak istiyorsanız, mesajları görmek istiyorsanız ekrana bakmak zorunda kalıyorsunuz. Hem hayatınızı tehlikeye atıyorsunuz hem de evde şak diye fotoğrafı çekiyor. Evet, siz böyle telefonla konuşurken fotoğraf gönderiyor. CarPlay bunların
Şimdi CarPlay bu, bu sorunların hepsini çözüyor. Şimdi biz ne yapacağız? Hemen hızlı bir şekilde bu ürüne girmek istiyoruz ama bu ürünün öncelikle pazar analizini yapmamız lazım. Bu ürün pazarda satılıyordur yüksek bir ihtimalle. Biz bu ürüne girerken farklı bir ürünle girebilir miyiz ve o satacağımız ürünün daha uygun versiyonunu bulup satabilir miyiz? Buna bakacağız. Şimdi CarPlay'i ben öncelikle Trendyol tarafında baktığımda görmüş olduğunuz gibi siz de ekranda görüyorsunuz. iki bin yüz seksen sekiz T L'ye satan bir, bir kişi var. Daha pahalıya satanlar da var. Burada dikkat etmeniz gereken şey, ürününüz pazar yerinde var mı yok mu? Varsa da ne kadara satılıyor? Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Satılan bir ürün de olabilir ama siz buraya birebir ürünün aynısıyla girmek yerine ürünün daha iyi ve daha faydalı olabilecek şekilde satılabileceğini öngördüğünüz ürünleri girebilirsiniz. Zaten pazarın içerisinde satılmış olan bir ürüne girmeniz sizin işinizi daha da kolaylaştırabilir. Şimdi burada tabii dikkat etmeniz gereken ikinci bir husus daha var. Burada ürünün detaylarına girdiğinizde kullanıcıların yapmış olduğu yorumları iyi bir şekilde okuyun. Tam olarak ne söylüyorlar, neyi arıyorlar, problemleri neler. Sizin bunlara vakıf olmanız daha sonra Web sitenizi hazırlayacağınız zaman buradaki özelliklerden söz ederek müşterinizi çok rahat bir şekilde ikna edebilirsiniz. Bunlar çok önemli detaylar. Şimdi geldik. Biz ürünümüzün e, Trendyol pazar yerinde baktık. Müşteri yorumlarını okuduk. Yani teknolojik bir ürün olduğu için hepsi burada komada girip bakmak lazım. Kablosuz CarPlay diye baktığımızda yine ben burayı taradım. iki bin liranın altında zaten satan yok. Şimdi ürünümüzün fiyatı iki bin lira. Bunu AliExpress tarafına geçelim ve AliExpress tarafında ürünümüz var mı yok mu diye tarayalım. Ben daha önceden girdim, taradım, baktım ve zaten bu ürünü satan kişinin satmış olduğu ürünün aynısını buldum ve kendi sitesinde otuz dokuz dolara satıyor. AliExpress'te bu fiyat şu anda gerçekten çok uygun, altı yüz altmış beş T L. Şimdi AliExpress'te bu arada şuna da dikkat ettim. Ürünün iki tür versiyonu var. Bir Android için olanlar, bir de Apple için olanlar. İkisini de buldum ve ikisi de yaklaşık aynı fiyata yakın. Şimdi bu ürün bulma aşamasında dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. Ürünü bulduk. Ürünü uygun bir fiyata da bulduk. Biz Türkiye'de ürünü satacağımız için Türkiye içerisinde bunun gönderim ücretine dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü ürün fiyatını daha sonradan ekstra fiyat yüklenmemesi açısından buna dikkat edin. Şimdi bu da tamam. Ürünümüzü bulduk. AliExpress tarafına baktık. Burada şeylere bakabilirsiniz. İnsanlar o ürünle ilgili hangi yorumlar yapmışlar? Bu yorumlar gerçekten size çok can alıcı bilgiler verebilir. Burada tam olarak ürünü kullandıktan sonra nasıl sonuçlar elde etmişler? Bunlar çok önemli. Eğer bir ürün gerçekten birazcık nasıl diyoruz ona yirmi, yirmi dört tane yorum almış. Bu ürün gerçekten iyi olduğunu gösterir. dört nokta dokuz puan almış. Buna da dikkat edin. Ve dropshipping ürünü olduğu da belli. Zaten dört yüz yetmiş dört tane satılmış, yirmi dört tane yorum almış. Bunlara dikkat edin. Buradaki veriler işinize yarar. Hiç yorum yoksa girmek biraz riskli olabilir ama biz zaten ürüne bakarken daha önceden bir kişinin bunun dropshipping yaptığını ve gelir elde ettiğini bildiğimiz için biraz güvenimiz var. Ürün başarılı. Çünkü ürünün yorumlarında okudum. Orada ürünün çok hızlı etkinleştiğinden vesaire de söz etmişler. Yani bu tarz detayları kaçırmayın. Bu anlattığım şeyler benim her ürün taraması yaptığımda, bu işi her kurduğumda dikkat ettiğim spesifik detaylar. Bunun dışına da çıkmıyorum. Sadece bu düşünce biçimiyle bakıyorum olaya. Siz de bu şekilde bakarak daha profesyonel bir çözümle yaklaşmış olursunuz. Kendi e-ticaret ve dropshipping mağazanızı kurarken diyelim. Şimdi Burada geçtik işin kurulum aşamasına. Kurulum aşaması dediğimiz aşama nedir? Bir, alan adınızı tescil edeceksiniz. İki, sitenizi kuracaksınız. Burada da size iki farklı yol gösterebilirim. Bugün günümüzdeki herkes dropshipping'e başlarken e, alanın tescili için gidip nokta com domainini alır ama nokta com nokta tr de alabilirsiniz. Çünkü güvenilir bir imaj yaratmanızı sağlar. Bugüne kadar nokta com nokta tr alan adları sadece şirketlere veriliyordu. Ama bugünden itibaren artık e, nokta com nokta tr alan adı herkese açıldı. Buna başvuru yapabiliyorsunuz. Şimdi alan adı tescili firmaları bunu yine on dolar gibi ücrete satıyor. Ama siz eğer ben on doları ödemek istemiyorum derseniz direkt nokta com nokta tr'ye kendi Metunik sitesinden başvuru yapabilirsiniz. nokta com nokta tr'ye burada seksen lira doksan lira gibi bir ücret ödeyerek yıllık sahip olabiliyorsunuz. Bu çok özel bir bilgi ve ilk defa burada paylaşıyorum. Yani doksan liraya alan adınızı tescil edebilirsiniz. İkinci yapacağımız şey ise e-ticaret mağazamızın kurulumu tarafı. Burası da çok önemli. Biz özellikle dropshipping için e-ticaret yazılımı geliştirmiş olan bir teknoloji şirketiyiz. Bunu daha önceden de sizlere anlatmıştım. Sadece dropshipping yapmak isteyenlere hizmet veren özellikle bir teknoloji şirketiyiz. Ve buna yönelik kendimizi büyütüyoruz. Yani bir kişi gelip biz de pazar yerinde ürünü de satacağız, yazılımımızı kullanmak istiyoruz derse onlara bu ürünü vermiyoruz. Çünkü bizim amacımız dropshipping'i yapmak isteyen kişilere göre e-ticaret yazılımımızı şekillendirmek. Bu vizyon bize neyi sağlıyor? Mesela ileride e-ticaret sitenizi açacağınız zaman bir tuşa basacaksınız. E-ticaret mağazanızda o ürününüzü satacağınız zaman hangi özelliklerin etkin olması gerektiğini hazırlayan hazır şablonlara erişeceksiniz. Bu muazzam bir özellik olarak bizim yine bu pazara sağlayacağımız katkı olacak. Şimdi burada tabii e-ticaret sitenizi nasıl kurabilirsiniz? Size onu da göstereyim. E-ticaret sitenizi kurmak için ecompoly nokta com'a gidiyorsunuz ve sağ alt taraftaki WhatsApp butonuna tıklayarak ulaşabiliyorsunuz bize. Biz buradan size neler yapmanız gerektiği konusunda sizi zaten profesyonel bir şekilde yönlendiriyoruz. Yine buradan bakmanız gerekirse üstünden geçersek mağazanızı açmak için ilk ay sadece otuz T L gibi bir ücret ödüyorsunuz ve sonraki aylarda sadece altı yüz kırk T L ödeyerek devam edebiliyorsunuz. Ekstra bir hizmetimiz daha var. Dropshipping'i hiç bilmiyorsanız, dijital pazarlamayla birlikte öğrenmek istiyorsanız buna yine startup paketi ile sahip olup tek seferlik dokuz bin beş yüz T L şu an kampanyamız var. Bununla e, sahip olup kendi dropshipping işinizi nasıl kurabileceğinizi öğrenebiliyorsunuz. Şimdi e-ticaret mağaza tarafından yine kurulum tarafı ile ilgili size e, aktardım. Buradan WhatsApp butonuna bastıktan sonra e-ticaret mağazanızı hızlı bir şekilde kurabilirsiniz ve en başa tekrar dönüyorum. Şimdi burada önemli olan bir şey var. Bu ürünü gerçekten karlı bir şekilde nasıl satacağız? Bakın şuna çok dikkat edin. Bunu özellikle hiç konuşmadım. Çünkü videonun en sonuna sakladım.
Break even point dediğimiz bir noktamız var. Nedir break even point noktası? Yani ben bu üründen başa baş olarak ne kadarlık bir e, kazançla çıkabilirim? Şimdi ürünün e, ana fiyatı AliExpress tarafında altı yüz altmış beş T L gibi bir rakamdı. Biz bu ürünün üzerine bir altı yüz altmış altı e, çarpı üç diyelim. Şimdi size niye üç olduğundan söz edeceğim. E, üç, üç diyoruz çünkü bir birim reklam maliyetiniz, bir birim ürün fiyatınız, bir birim de size kar kalacak şekilde hesaplamanız en doğru hesaplama olur. Çünkü ileride reklamlarınızı scale ettiğinizde, büyütmeye çalıştığınızda bu işi reklam maliyetleriniz artar. Buna göre ürüne girmeniz sizin için değerli ve önemli. Zaten bizim pazarın içerisinde satılan ürünün minimum fiyatını zaten kendiniz gördünüz, iki bin liranın altında değil. Biz de zaten pazara iki bin lira gibi bir fiyatla girersek bin üç yüz otuz iki T L bize bu üründen net bir şekilde kar kalıyor. Şunu şöyle hesap edin. Eğer iki yüz lirada altına fiyatı düşürürseniz ve reklamınızı bu şekilde çıkarsanız sizden ötesine geçemezler. Çünkü aynı özellikleri aynı şekilde daha uygun fiyata satabiliyorsunuz. Bu biraz daha satışı hızlandırır ama ben fiyat kırma konusunda kesinlikle katıyım. Eğer fiyatı da düşeceksem pazarın bir tık altına, yüz lira aşağısına düşerek satarım. Hatta ilerleyen aşamalarda fiyatı arttırmayı bile planlarım çünkü belli bir satış oturduktan sonra. Şimdi buraya kadar anlattığım şeyler dropshipping serimizin önemli aşamasıydı. Bu işi artık kurulum aşamasına getirdik ve artık bu mağazamızın şeklini çıkartıp yavaş yavaş oluşturup hızlı bir şekilde kurup daha sonra reklamlarına geçeceğiz. Anlatmak istediklerim bu kadardı. Umarım yine eksiksiz bir şekilde sizlere her şeyi aktardım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.